Herkese merhabalar. Bugün enflasyon rakamları açıklandı. TÜİK'in resmi raporlarına göre. Bunları sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bu raporlara nereden ulaşabileceğinizi de size göstereceğim. TÜİK'in ana sayfasına girdiğiniz zaman, istatistik ve veri portalına girdiğiniz zaman burada hem üretici enflasyonu hem tüketici enflasyon rakamlarını veriyor. Burada yine farklı yıllara ait verilere veya daha farklı bakmak istediğiniz tüm veriler var. Şimdi buradan biz önemli olan bugünkü açıklanan tüketici fiyat endeksi Mart ayının rakamlarına bakalım hep birlikte. Karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Buradan şimdi hep birlikte ince Mart 2022 tüfe rakamlarına göre yıllık %61,14, aylık ise %5,46 oranında artmış. Son 20 yılın en yüksek rakamı diyebiliriz bu %61,14'e. Bunları söylerken de bağımsız araştırmacılar var. Onların rakamları daha farklı. İTO olsun, ENAG olsun. Ama biz devletin resmi kuruluşu olan TÜİK'e göre tüm işlemlerimizi yaptığımız için ben size buradan birlikte inceleyelim. Şimdi burada 2020, 2020 ve 2022'nin değişim oranları veriliyor. Burada önemli olan yıllık bazdaki orana bakalım. Şurada gördüğünüz gibi 2020'nin Mart'ında %11,86'ymış neredeyse. Yani pandemiye ilk girdiğimizde tek haneli enflasyonlardan yeni çıktığımızı görüyoruz. Ancak aradan 2 yıl gibi bir süre geçtikten sonra %61,14 gibi yıllık bir bazda değişim var. Bu yani çok yüksek bir rakam. 12 aylık ortalamana baktığımız zaman yine yükseldiğini görebiliyoruz. Ama önemli olan dediğim gibi bizim için hissedilen yıllık bazdaki ve bir önceki yılın <clears throat> ayına göre değişimlerine bakacağız. Şuradan 2020'nin Mart'ında 0,57'ymiş, 2021'de 1'miş, şu an 5,46. Yani bunlar yüksek bir rakam. Buradan da grafikten daha iyi de anlayabiliriz. Grafikte gördüğünüz gibi Mart ayında 11,86 iken 2020'nin Mart'ında, 2021'in Mart'ında 16,19, daha sonraki günümüzde ise 61,14 gibi bir rakama çıkmış. Bir önceki ayda 54,44. Umarım 61,14 pik noktasıdır. Bunu söylemek istiyorum. Burada birçok kalem var. Bu kalemlere göre hangisinin ne kadar arttığını görebiliriz. Burası TÜFE'nin ortalaması 61,14. 61,14'ün altında kalanlar haberleşme, eğitim, giyim, ayakkabı, sağlık, eğlence, konut, işte alkollü içecekler, çeşitli mal, lokanta. Bunların hepsi TÜFE'nin altında kalmış ama TÜFE'nin üzerinde bir artışa buradaki en çok dikkat çekilecek yer ise ulaştırma. Bu da petrol oranlarındaki akaryakıt fiyatlarının çok yüksek olması ki Ukrayna-Rusya savaşından nedeniyle 100 doların üzerine çıktı ve o gün bugündür de inmiyor. Bu nedenle de ulaştırma fiyatlarında yani çok yüksek bir artış var. Neredeyse gördüğünüz gibi %99.12, %100'lük bir yıllık değişim var ki bunun bilet fiyatlarına, ulaştırma fiyatlarına baktığınız zaman 3 kat olduğunu da görebiliriz. Bu buradaki rakamlar üzerinden konuşuyorum şu an ben. Şimdi aylık bazda bakalım biz bu olaylara. Aylık bazda baktığımız zaman 5.46 tüfe. Bunun altında kalan kalemler gördüğünüz gibi sağlık, çeşitli mal, gıda <clears throat> ve alkolsüz içecekler, alkollü içecekler, haberleşme, ev eşyası, eğlence, konut ve giyim, ayakkabı. Yine üzerinde kalan ise lokanta ve oteller, eğitim ve ulaştırma. Bu lokanta ve oteller sistemi şöyle söyleyebilirim. Turizm sezonu 1 Mart itibariyle açıldı. Bu açılmasıyla birlikte otel fiyatlarında da yükseliş her zaman olduğu gibi var. Ulaştırma rakamında gördüğünüz gibi bir önceki aya göre %13.29 artmış. Bunu akaryakıt fiyatları ve diğer amortismanlarla kıyaslamak neredeyse imkansız diyebilirim. Burada gördüğünüz gibi yine yıllık tüfenin değişim oranları var. İşte harcama grupları var. Bu harcama gruplarının kendi içerisinde kalemleri var. Dediğim gibi bu hesaplanırken 409 madde oluşuyor. Yani 409 tane şu gördüğünüz liste içerisindeki malzemelerden 409 adet seçiliyor. Bunlardan 69 maddenin fiyatında düşüş olmuş. 27 maddesi fiyatlar hiç değişmemiş. 313 tanesinin fiyatı ise artmış. Yani bu madde dedikleri bizim piyasadan, serbest piyasadan aldığımız, evimize getirdiğimiz eşyalar 409 adet. Bunun sayıları dönemsel olarak değiştiriyor TÜİK. Yani burada gördüğünüz gibi tüfenin %100'lük bazını vermiş. Bakın bir önceki dediğim gibi rakamlar burada, ben şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bunlar da yine kendi aralarında. Şimdi ulaştırma şeye bakmak istiyorum, ulaştırmaya. Çünkü çok yüksek bir şeydi. Gördüğünüz gibi bir önceki aya göre 13. Bu tablonun tamamen özeti arkadaşlar. Bir önceki yıla göre gördüğünüz gibi %31. Bir önceki ayın önceki yılın aynı ayına göre %99 artmış. %40 ise 12 aylık ortalama. Yani bunu şöyle söyleyebilirim. Enflasyonumuz yukarı doğru gidiyor. Nerede duracağını kimse kestiremiyor. Çünkü üreticilerin girdi maliyetleri çok yüksek. Bunlar düşmediği sürece enflasyonumuzun düşme ihtimali çok zayıf. Dediğim gibi buradan tüfeğe bakabilirsiniz. Yani bundan sonra da size bir önceki zaten burada notunu geçmiş. Bir sonrakini 5 Mayıs'ta yayınlayacaklarmış.
Üfe'ye bakalım bir de. Tüketici enflasyonunu gördük. Dediğim gibi %61,14 yıllık, 5,46 ise aylık. Şimdi bunu karşılığı ise üfe, üretici enflasyonu da bizler için önemli. Biz sadece kendimizi tüketici olarak ele alıyoruz ama bizim bu tüketim mallarını bir üreticiden alıyoruz sonuçta. Gördüğünüz gibi yıllık üfe %14,97 çıkmış, aylık ise 9,19 çıkmış. Neredeyse çift haneli rakamlara ulaşmış. Gördüğünüz gibi şuradan yıllık bazda verebiliriz. 114,97 aynı bir önceki yılın aynı ayına göre değişim. Mart'ta 31,20, gördüğünüz gibi 2020'de 8,50 arasındaki farkı devasa. Çok az. Bunu aşağıdaki grafikte de görüyorsunuz. Mart ayı 2020'de 8,50, 2020'de 31,20 ve günümüzde ise 114,97. Üretici enflasyonunun düşmesi lazım ki TÜFE'nin düşmesi biraz da buna bağlı. Buradan gördüğünüz gibi önceki aylara göre değişme baktığımız zaman 3,22, 8,21, 29,31, yani bir önceki yılın Aralık ayına göre ve aylara göre bazda baktığımız zaman gördüğünüz gibi 0,87'lik bir rakam oynamış. 2020'de üretici enflasyonumuz gayet iyiymiş. Gördüğünüz zaten 8,50 aylık bazda ise bu şu an gördüğünüz gibi 9,19 2020'deki yıllık bazdaki enflasyon rakamından daha yüksek şu anki aylık. Bu da kötü neticeleniyor bizim vatandaşlarımız için. Sanayi sektörlerine bakalım. 114,97 ortalaması var. Ve burada hangisinin yıllık değişimde üzerinde altında olduğunu görebiliriz. Madencilik, taş ocakları aynı, imalat aynı, yaklaşık yani onun için söylüyorum. Burada elektrik, gaz ve buhar %228, neredeyse 229 olmuş. Bu da elektrik ve doğalgaza gelen zamlardan dolayı kaynaklanıyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Yine aynı gördüğünüz gibi enerji piyasası 214,87. Şu an Türkiye'nin üzerindeki kamburun akaryakıt, doğalgaz, elektrik bunlar olduğunu söyleyebilirim. Bu kamburu atmamız için de direkt olarak doların aşağı bir yönlü hareket yapması, yani tek haneli rakamlara inmesi gerekiyor. Gördüğüm 4 ana sektörü 8,92 artmış diyor. Burada demek istediği şunlar: madencilik, imalat, elektrik, gaz ve buhar ve su temini. Yine buradaki aylık değişimde %11,85 elektrik, gaz ve buhar imalat artmış. Burada yani enerjideki 15,62.
Dediğim gibi burada ortalamaları şöyle aşağı doğru çektiğim zaman 9.19 üzerinde tek kalan yalnızca enerji piyasası, yani enerji sanayicileri üzerindeki yük. Bu yükü eğer ki ortalamanın altına çektiğimiz zaman da üretilen ürünler üzerine de bu yansıyacaktır. Şurada daha net bir şey var. Hangilerinin üfenin altında, hangilerinin üfenin üzerinde olduğunu görebiliriz. Ama biz genel olarak vatandaşlarımız gıda ürünleri üzerinde değerlendiriyor bu olayları. Ancak gıda ürünlerinden ziyade gördüğünüz gibi yüksek olanlar bunlar etkiliyor. Yani kimyasal ve kimyasal ürünler dedikleri kağıt ve kağıt ürünler, bunlar ne demek olduğunu söyleyeceğim. Bunların hepsi gıda ürünleriyle entegre. Çünkü paketleme ve onların kap ürünleri diyebilirim. Bakın metal, ana metaller, ham petrol, doğalgaz yani 221, elektrik, buhar ve iklimlendirme 228, kok rafine, petrol ürünleri. Şundan yukarısı tamamen enerjiyle alakalı. Alt tarafına baktığımız zaman bakın giyim eşyası %38, su arıtma bilmem vesaire 42, temel eczacılık 43, deri ürünleri 55, diğer ulaşım araçları 59. Yani bunlar üreticilerin fiyatlarının artışındaki şeyler. Bunların bakın pek fazla vatandaşın bizzat evine girdi olmayan ürünler. Bu da aylık değişim. Aylık değişime baktığımız zaman rafineri petrol ürünleri %35.99 oranında fark oluşmuş. Gördüğünüz gibi. Bunun altındakiler hepsi enflasyonun aylık ortalamasının altında. Yukarıdakilere yine tütün ürünleri, yani dikkatimi çeken, çünkü yakın zamanda tütün ürünlerine bir zam gelmişti. Elektriğe, gaz yani zam geldi kısa zaman içerisinde. O nedenle buradaki şeyler, rakamlar yüksek çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Bir sonraki enflasyon rakamları ise 5 Mayıs 2022'de açıklanacak. Orada hem tüfeği hem üfeyi böyle sizlere kısaca bakıp değerlendireceğiz. Kendiniz de TÜİK'in veri portalına girerek bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Her şey açık net bir şekilde yazıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.